İsmail Saymaz, on dokuz Ekim iki bin yirmi bir, Halk T V nokta com nokta tr. Bir Yargıtay üyesi, yargıda her tarikatın WhatsApp grubu var, harem selamlık toplantı yapılıyor. Telefonun ucundaki Yargıtay üyesinin sesi kırgın geliyor, yer yer öfkeleniyor. FETÖ'nün yargı ve bürokrasideki yerini iki tarikatın doldurduğunu iddia ediyor. Biri Nakşibendiliğin İskenderpaşa Camisi kolu tarafından kurulan Hak Yol Vakfı'nın yurtlarından yetişenler, diğeri menzilciler. Ardından okuyucu ve yazıcı diye bilinen Nurcu cemaatler geliyor. Yargıtay üyesine göre Hak Yol yargıda egemenliğini ilan etti. H S K ve Danıştay'ı kontrol ediyor. Adalet Bakanlığı ve Yargıtay'da hayli etkin. Üye sayılarının bin civarında olduğu tahmin ediliyor. Yargıtay üyesi on yedi yirmi beş Aralık'tan önce Hak Yol'un bu kadar bilinmediğini vurgulayarak FETÖ'cülerin içlerine karıştığını savunuyor. Şöyle diyor. on yedi yirmi beş Aralık'a kadar Hak Yol'u duymazdık. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra FETÖ operasyon yemeye başlayınca dibine kadar bu örgütle hareket edenler bizler Hak Yol yurtlarında kalmıştık demeye başladı. Ne kadar delil olursa olsun bir cemaatin adamıysa dokunamıyorsunuz. Senin FETÖ'cün benim FETÖ'cüm olmaz. Yargıtay üyesi üç yıl önce FETÖ'cü avukatlara yönelik soruşturmada emniyette bir şube müdürünün alınanlardan biri menzilci, sıkıntı yaşarsınız diye haber gönderdiğini söylüyor. Gerçekten de Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, H S K ve Adalet Bakanlığı'ndan tanırız, menzilcidir diye arandıklarını ileri sürüyor. Tarikattan referans getiremeyen yanıyor diyorum. Öyle, bu da bizi vicdanen rahatsız ediyor diye karşılık veriyor. Yargıtay üyesine göre yargıdaki her tarikat ve cemaatin kendi WhatsApp grupları var. Gruplar harem selamlık toplantı yapıyor. Atamalara müdahale ediliyor. Devlete değil kendi çıkarları için çalışıyorlar diyor. Cumhurbaşkanlığı ve Adalet Bakanlığı'na vaziyeti aktardığını kaydediyor. Sonuç hiç. Hakim savcı adayları hangi gruba katılalım? Dört hakim savcı adayının kendisine gelerek bize hangi gruba katılmamızı önerirsiniz dediğini üzülerek anlatıyor. Şöyle devam ediyor. Çok üzüldüğüm günlerden biriydi. Bana şunu sordular. Hangisine girelim? Gruplar var, cemaatler var. Bize ne öneriyorsunuz? Dedim ki devlete bağlı çalışın. Şimdi Hak Yol güçlü olabilir. Daha önce de FETÖ güçlüydü. otuz yıl hakim savcılık yapacaksınız. Bunu soracak kadar çaresizler. Çünkü bir grubun içindeyseniz, yanlış da yapsanız hepsi sizi savunuyor. Gruptan değilseniz, isterseniz yirmi dört saat çalışın, yaranamazsınız. Yargıtay üyesi telefonu kapatırken bazı arkadaşlar bunlara Hakfet yakıştırmasını yapıyor diyor. O nedir diye sordum. Hak yolla FETÖ'nün birleşmesi diye ekliyor gülerek. Ardından uyarıyor.
Bu ülke bunu hak etmiyor. Liyakate geçilmeli. Teamüllere uyulmalı. Her şey alt üst oldu. Cemaatler asli fonksiyonlarından samimi Müslüman olmaktan çıkıp çıkar grubuna, iş takibine, bürokrasiye adam yetiştirmeye dönüştü. Milli güvenlik sorunu olmaya başladılar. Yabancı istihbaratların kontrolüne açık bunlar. Onlar daha çoğunlukta ve örgütlü oldukları için sonuç alınamıyor. Kutu, bataklıkta bir buçuk milyon dolar istendi mi? Dün H S K üyesi Hamit Kocabey'in istifasının iç yüzünü anlattığım köşe yazım büyük yankı yarattı. Gün boyu telefonum susmadı. Dönemin Ankara Başsavcısı Yüksel Kocaman'a yakın olan yargı çevreleri H S K üyesi Hamit Kocabey'in avukatoğlu Nizamettin Kocabey'i bataklık operasyonunda şüpheli Uğur Şener'le ilgili yakalama kararının kaldırılması için soruşturmaya müdahil olmakla suçluyor. Şöyle diyorlar. Batı'da bir H S K üyesinin oğlu uyuşturucu kaçakçısının dosyasını takip etseydi bu istifa nedeni olurdu. Kaldı ki vekaleti yok. Haricen takip ediyor. Yalnızca bu kadar değil. Hakim savcı sınavına girecek olanlar Nizamettin Kocabey'in bürosunda kuyruk oluşturuyordu. Hamit Bey'in oğluna giden ya hakim savcı olur ya tahliye oluyordu. Aynı çevre Kocabey'in menzilci bilindiğini iddia ediyor. Kocabey'in yakın çevresi menzilcilik ve atamalara müdahil olma iddialarının yalan olduğunu savunuyor. Birinci dairenin altı üyeden oluştuğunu, Kocabey'in bu gücünün bulunmadığını ifade ediyor. Avukat Nizamettin Kocabey ile ilgili suçlamanın da asılsız olduğunu öne sürüyor. Öte yandan Kocabey'in yakın çevresinin iddiasına göre Uğur Şener'le ilgili yargısal işlemler para koparma kuşkusunu akla getiriyor. Şöyle ki, bataklık operasyonunu yürüten Ankara Başsavcılığı dört Temmuz iki bin yirmide elli üç şüpheliyi tutuklanmaları istemiyle mahkemeye gönderdi. Biri de Uğur Şener'di. Şener'e suçtan kaynaklı mal varlığı değerlerini aklama suçlaması yöneltildi. Örgüt lideri Nejat Daş'la irtibatlı olarak şirketi aracılığıyla şüpheli gemi alım-satım işlemlerinin bulunduğu, offshore hesaplar kullanılarak sattığı gemide yirmi üç Eylül iki bin on altıda İspanya'da yirmi ton Fas haşhaşı ele geçirildiği, yakalanan geminin Türkiye'ye döner dönmez isminin Sibel D olarak değiştirildiği ve Daş'ın şirketi olan C H S gruba devrinin yapıldığı anlaşılmıştır. Dosya Ankara sekizinci Sulh Ceza Hakimi E Ş'nin önüne geldi. Şener ifadesinde armatör olduğunu, Arıkan Dadaylı adlı gemisini satışa çıkardığını, bir milyon elli bin dolara anlaştıklarını söyledi. Firma yeni kurulduğu için parayı elden aldığını anlattı. Gemiyle irtibatım kesilmiştir dedi. otuz dört kişi tutuklandı. on dokuz kişi mevcut delil durumu gerekçesiyle bırakıldı. Ankara Başsavcılığı Şener'in de aralarında olduğu beş kişi için itiraz etti. Hakim E Ş altı Temmuz iki bin yirmide Şener ve iki şüpheli hakkında yakalama çıkardı. İddiaya göre avukat Nizamettin Kocabey karar üzerine Hakim E Ş'ye gidip kararın kaldırılmasını istedi. Hakim E Ş bu isteği reddetti.
Şener on altı Temmuz iki bin yirmide Ankara üçüncü Sulh Ceza Hakimliğince serbest bırakıldı. Kocaman'ın çevresi birinci kez serbest bırakılması üzerine C H adlı avukatın Şener'le görüştüğünü, hakim bizim adamımız dediğini ve yakalamanın kaldırılması karşılığında bir buçuk milyon dolar istediğini iddia ediyor. Bu para verilmediği için yakalama çıkarıldığını, avukat Kocabey'in buna itiraz ettiğini savunuyor. Hakim E Ş'nin çevresi de savcı gerekçelerle itiraz ettiği için itirazın kabulüne karar verilmiştir diyor. Avukat C H'yi tanımadığını ileri sürerek bu iddiayı tümüyle yalanlıyor. İsmail Saymaz.